Herkese selam. Esra ile Keşfet kanalıma hoş geldiniz. Bizlerin bayılarak yediği, her yiyenin tadı damağında kaldığı kayınvalidemin enfes etli yaprak sarmasını yapacağız. Hemen tarifine geçecek olursak iki yüz iki yüz elli gram civarı kıymamız var. Bolca soğan doğradı. Bir yemek kaşığı salça. Malum klasik anne tarifi olunca göz kararı pilavlık bulgur ve pirinç ekliyoruz. Bir dolu tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, tuzumuzu da ilave ettikten sonra güzelce harmanlıyoruz. Yine yoğururken göz ve damak zevkinize göre arada bulgur ve pirinçlerinizi ilave edebilirsiniz. Kayınvalidem iç harcını hazırlarken ben de bir yandan yaprakları haşlamaya geçiyorum. Taze yaprakların artık son dönemi, o yüzden bir tık daha kalınlaşmış oluyorlar ilk dönemine göre. Bu yüzden birazcık fazla haşlamak gerekiyor. Etli yaprak sarmasını illa taze yaprakla yapmanıza gerek yok. Eğer salamura yaprağınız varsa haşlayarak onu da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Ben şimdi bütün yapraklarımı haşladım. Artık sarma işlemine geçebiliriz.
Bu yaprağı, bu yaprağı işte şöyle olur.
Düğünde o kadar küçük mü oluyor?
Evet.
Ha.
Bu da uçlarından topladığımdan küçük. Güzel olur da zaman alır. Zaman huzur içinde bir şimdi gerisi çok.
Anne, babaannemin bunun içine ne söylüyor?
Şimdi yaprak sarması yapıyor.
Etine pirinç.
Böyle uğraşıyor size yaparken, biliyor musun?
Evet, evet.
Çok emek veriyor.
Bir de küçük küçük yapraktan düğün yaprağı. Şunlara bak şu kadar.
Büyükçe yap, büyükçe.
Büyük de yap.
Büyük de yaparız. O da zeytinyağlı.
Anne, babaannem üç sene de örtüsü.
Eskiden düğünlerde misafirlere evde yapılan yemekler ikram edilirmiş. Bunun için de özel aşçılar çağrılırmış. Ev halkından da on on beş kişi toplanır. Böyle etli yaprak sarması sararlarmış ama küçük küçük. Ayrıca hem de aşçıya gösterirlermiş benimki mi daha iyi oldu, daha küçük kiminki oldu diye. Yani bizim beş kişiye ki bunların ikisi çocuk sarmamız bile bayağı zaman aldı. Düğünü düşünemiyorum.
Küçük olduğundan dolduruyorum, dolduruyorum, çoğalmıyor. Şunlar küçük küçük yaprak. Ucundan çıkanlar. Güzel olur da ufak.
Özellikle yaprağı yırtıp doldururlar ufak.
Allah Allah.
Evet. Bir yaprak ikiye üçe bölünür. Normal yaprak. Bunlar küçüktü.
Hiç bu kadar küçük yaprak sarmamıştım. Sarıyorsunuz sarıyorsunuz, o epey oldu herhalde diyorsunuz ama asla bir yükselti oluşmuyor. Hatta bir an herhalde bu iş hiç bitmeyecek gibi falan, tencere dolmayacak gibi düşünüyorsunuz. Ancak böyle zoomlayınca büyük görünüyorlar.
Hmm, bağlanır anca. İp getireyim ben.
Şimdi düdüklü tencereye dizdik ama sadece alt bir sırası doldu. Üst sırasını da dolduracak kadar yok elimizde. Onun için iple bağlayacağız. Tabii ki büyüklerimizin elbette bildiği yöntemlerdir bunlar ama bizler ilk defa deneyimliyoruz. O yüzden değişik geliyor ve aslında çok da keyifli geliyor. Üstte tam bir sıra oluşturamayan yaprak tanecikleri için dağılmadan pişmeleri amacıyla yapılan bir yöntem.
Bağlanacak kızım, destek olur. Ba dağılmasın. Maksat gayet o. Bir tane bunu bağla bakayım Esra. Şöyle bağlayacaksın annem kaçtı ben göremiyorum ipi.
Şu ucu birini
He. He. Şöyle bağlayacağım. Sen bağla, ben şu düzleyeyim elimle. Göz görmeyince oluyorsun. Bağlanacağın da bir şey yok da. Orada çok mu az kaldı?
öyle gibi de şöyle bu çıkacak ama içinden çıkmasın değil mi?
Yok, sen bağla, bir şey yok.
Bir dakika, çok tersime geldi. Bir düğüm attım, bir daha mı atayım?
At at at. Pişince kıran zaten. Maksat dağılma, dokunmuyorsun, anladın mı?
Şöyle oldu.
He.
Mi?
Tamam.
Bakayım.
Hı. Şeyse biraz daha.
Anne bir yerden bağladık. Anne bir yerden bağladık.
Bunlar babaannenin işleri.
Heh, oldu. Şunu da. Şunu da bağla işte. <laughs> Ayrı şunu da oradakini bağlayacağım.
Aynısını ama ikinci mi yapıyoruz bunu?
Artık sen bağlan, öğrendin. Burada bir şey yok ki.
Bunu şimdi üstte pişsin, dağılmasın diye bağlıyorsun.
He, aynen öyle. Başka bir özelliği yok yavrucuğum.
Evet, sarıp sarmalama, yerleştirme işlerimiz tamamlandı. Şimdi artık pişirmeye doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz bizim yemeklerdeki sloganımız ne kadar çok yağ o kadar çok lezzet. Bunun için de bolca yemeklik yağımızdan alıyoruz. Bilmeyenler için yemeklik yağımızın içeriğinde eritilmiş kuyruk yağı, tereyağı ve zeytinyağı var. Bunları karıştırıp dolabımıza atıp her yemeğimizde hemen hemen kullanıyoruz. Biraz da sıvı yağ ilave etti kayınvalidem. iki yemek kaşığı kadar salça, bir dolu tatlı kaşığı kadar da kırmızı toz biberi güzelce yağda kavurup suyla açarak bir sos elde edeceğiz. Suyu ilave ettikten sonra sosumuz kaynadığında artık yapraklarımızın üzerine ilave edebiliriz.
Bismillah. Allah'ım sen hastalığına iyidir. Yavrularımızın, korantamızın rızkını kısmet içinde eyle. Allah'ım hastalığına iyidir. Hadi bana pişir diyorsun. Peygamber Efendimiz tatlı olsun, yenire, bol şifa, afiyet olsun. Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi tamamen kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadına iyidir.
Evet, şimdi yemeğimiz pişti. Kısık ateşte yaklaşık elli dakika, bir saat civarı pişti.
İpini çıkar Esra. Elin yanar mı?
İpini mi?
Hı hı.
Burada mı açacağız şimdi?
Bağlı ya. <laughs>
İpini bıçakla mı keseyim?
Yok, şöyle ettiğini de kesek, şöyle dağılır. Bıçağa gerek yok.
Ha, evet.
Hı, öyle o. Bunu koya dağılmadan bitsin.
Hadi bakalım, ip işini de çözdük. Keseceğiz mi, kıracağız mı, düğümünü mü çözeceğiz derken kenarından tutunca zaten geliyormuş. Bilmemek böyle bir şey işte ama sonunda öğrendik. Bu sanatsal yemeğimizin dökülüşünü böyle yapmak istedim. Şimdi tabağı boşalttık ki tüm yağı, yüzü, tadı her yerine karışsın diye.
Minik minik düğüm yaprağı oldu bu şimdi. Şöyle kapatak da yağ aksın içine.
Tamam.
Hı, tamam. Oldu.
Eline sağlık, harika. Evet, şimdi biz artık yemeğimizi yemeye hazırız. Tercihen sarımsaklı yoğurtla tüketiyoruz. Umarım sizin için de güzel, eğlenceli ve öğretici bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.